%59. Bu beni çok öfkelendiriyor. Selamlaşırken selamun aleyküm demiyor. Tünaydın. Dükkana girerken tünaydın diyenler var ya. Hocanın dükkanına bari yapma be. Sen biliyorsun ben seni rezil edeceğim. Hocanın dükkanına tünaydın dedim ya. Tünaydın hocam diyor. Allah sana selamet versin. Kardeşim gel otur şuraya. Yarım saat vaaz ettim adama. Selam konusunda yarım saat vaaz ettim. Tövbe bir daha sana espri de yapmayacağım hocam diyor. Yarım saat bana vaaz ettin diyor ya. İşim gücüm var diyor ya. Bak %60 kardeşler. Bir dakika. %59. Selamun aleyküm demiyor. Ne haber? Merhaba. Hello. Ha bir tanesini duydum. Selamun hello diyor. Selamun hello. Bak elfazı küfürdür. Kafir eden sözlerdendir. Selamun İslami bir selam. Sana selam olsun. Hello kafir selamı. Merhaba. Sen ne diyorsun? Ben de hem Müslümanlık hem Hristiyanlık. İki dinli. İki dinli, iki donlu. Adam gavur olur.